Kanser gelişimi için mutlaka genetik faktörler önemli. Yani bazı ailelerde daha sık görüyoruz kanserleri. Ama bunun dışında çok yoğun kimyasal maddelere temas eden iş kolları, hava kirliliği, sigara, bunun dışında sağlıksız beslenme, kötü alışkanlıklar, alkol ve sigara özellikle hücresel yapıda bozulmaya neden oluyor. Ve bu da uzun dönem sonrasında kansere neden oluyor. Şu an en sık gördüğümüz kanserler akciğer, meme, kalın bağırsak ve mide kanserleri. Biz bunları çok yaygın olarak görüyoruz şu anda. Ağırlıklı olarak benim alanımdaki kanserler sindirim sistemi kanserleri, yani yemek borusu, mide, pankreas ve kalın bağırsak kanserleri ağırlıklı olarak tedavi ediyoruz. Eğer hastalarda özellikle bir haftayı geçen şikayetleri varsa mutlaka tetkik yapıyoruz. İşte kan sayımları yapıyoruz, kansızlık var mı, kan değerlerinde düşüklük var mı veya kanda herhangi bir e, tümör faktörleriyle ilgili olarak bunlarda yükseklik var mı, bunları değerlendiriyoruz. Bunun sonrasında görüntüleme tetkiklerine geçiyoruz. İşte tomografilerimiz var, M R'larımız var veya işte daha ileri olgularda P E T C T gibi tetkiklerimiz var. Hastalığı erken dönemde saptamaya çalışıyoruz. Endoskopi ve kolonoskopi de yapıyoruz. Bundan sonra saptıyoruz ve saptadıktan sonra hastada multidisipliner bir yaklaşımla, yani bütün kararları kendimiz vermiyoruz. Mutlaka bir ekip olarak işte bir medikal onkolog, e, bunun dışında bir radyoloji hekimi, patoloji hekiminin de görüşlerini alarak hastaya en doğru tedavi e, seçeneğini sunmaya çalışıyoruz. Tabii teknolojide mutlaka ilerlemenin bizim için de olumlu yanları var. Özellikle geleneksel cerrahi, yani e, daha büyük ameliyat yerleri artık biraz daha arkamızda, tarihte kaldı. Daha yoğun olarak daha laparoskopi dediğimiz, yani ya da halk arasında lazer veya kapalı ameliyat dediğimiz teknikleri kullanıyoruz biz. Bu tekniklerle daha az ameliyat yerlerinde e, açılma olduğu için daha az ağrı hissediyorlar ve daha hızlı topluma tekrardan dönebiliyorlar.
Özellikle sindirim sistemi kanserlerinde eğer erken tanıya şansımız olduysa en önemli etkili tedavi ameliyat seçeneği. Yani ameliyatta sadece işte ilgili organın çıkarılması yetmiyor. Onkolojik cerrahi dediğimiz ya da bizim uzun yıllar emek, eğitim alıp hani bunu öğrendiğimiz bir süreç var. Organın etrafındaki lenf bezlerinin de detaylı olarak temizlenmesi gerekiyor. Daha sonra ameliyat bittikten sonra çıkardığımız organ ve çevresindeki lenf bezleri patolojik incelemeye gidiyor. Patolojik incelemede gerçek evre ortaya konuyor. Eğer lenf bezlerinde bir sıçrama varsa ya da tümör büyük bir boyuttaysa o zaman ameliyat sonrası dönemde kemoterapi verebiliyoruz. Ama bazen hastalarda erken tanı koyamıyoruz. İleri evre hastalarla karşılaşıyoruz. O zaman e, uygun seçilmiş olan vakalarda hastanın karnının içerisindeki tümör yükünü azaltıyoruz. Cerrahi olarak temizliyoruz ve arkasında ısıtılmış yaklaşık kırk beş derecelik ısıtılmış sıcak kemoterapi uyguluyoruz. Karın içerisinde uygulanan kemoterapi, HIPEC diyoruz biz buna. Bu işlemi uyguluyoruz. Bu işlemle beraber karın içerisindeki dokulara daha yakın temas sağladığımız için son evre kanser hastalarda tedavi yöntemlerimizden birisi bu. Bütün bu tedaviler, işte ameliyat olsun, kemoterapi olsun, radyoterapi olsun, bütün tedaviler bittikten sonra da hastayı her zaman takip etmeye devam ediyoruz. Çünkü bu hastalık hücresel boyutta farklı organlarda tekrarlama eğilimine girebilir. O yüzden mutlaka belli aralıklarla bu ilk iki yıl üç ayda bir, iki yıldan sonra altı ay, beş yıldan sonra da yıllık kontrollere geçiyoruz. Ama her zaman olası hastalığın tekrarlama eğilimi olabileceği için mutlaka belli bir dikkati göstermemiz gerekiyor. Mutlaka sağlıklı bir şekilde beslenmesi gerekiyor. Sigara, alkol gibi bağımlılıkları varsa bırakması gerekiyor. Düzenli egzersizlere ve e, önemli olarak da bağışıklık sisteminin güçlü olmasına ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden gerekiyorsa diyetisyen desteği sağlayabiliyoruz hastalara. E, doğru gıdalarla, özellikle şekerli ve karbonhidratlı gıdalar yerine daha dengeli bir beslenme öneriyoruz hastalara. Egzersizi hayatlarının içine sokmaları gerekiyor ve moral motivasyon çok önemli. Yani sonuçta bütün problemleri aşabilecek en büyük silahımız motivasyon.
Ameliyat olursak hastalık dağılır mı? İşte biyopsi alınırsa bu kötü olur mu? Kesinlikle bunların amaçları hastalara tanı koymak için, erken dönemde tedaviye başlamak için yapılan uygulamalar. Bu nedenle hekimin önerdiği böyle bir tedavi yöntemine, tanı yöntemine mutlaka uyulması gerekiyor. Çünkü hekimler zaten sizin sağlığınız için orada. Sizin aleyhinize olacak herhangi bir şey zaten öncelikle biz izin vermeyeceğiz. O yüzden hani korkularımız olabilir ama tedavi ile, erken tanı ile hayata tutunmamızı sağlayacak olan kendini bilimsel olarak kanıtlamış yöntemlere ihtiyaç duyuyoruz. Kanserden korunmak için mutlaka doğal olduğunu düşündüğümüz gıdaları tüketmemiz gerekiyor. Tek başına yoğun protein veya karbonhidrat ağırlıklı beslenmemek gerekiyor. Doğal meyve sebzeleri zamanında tüketmemiz gerekiyor. Bir ikincisi, hepimiz çağın getirdiği teknolojik ilerlemelere bağlı olarak daha fazla evde kalıyoruz. Ama daha çok hareket etmemiz gerekiyor. Daha çok egzersiz yapmamız gerekiyor. Bir diğer şey, düzenli uyumamız gerekiyor. Uyku düzenimiz vücut metabolik hızı için çok değerli. Diğer bir şey, sigara ve alkol gibi ürünleri tüketmemeliyiz. Bunlar uzun dönemde hücresel bozulmalara neden oluyor.